Ya oturun. Gerçekten size karşı çok samimi ve son derece iyi niyetliyim. Bunu ispat etmek istiyorum. Lütfen bir fırsat verin bana. Son bir fırsat. Yoksa kederimden ölürüm. Bana bu şansı tanıdığınız için nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Bakın öyle heyecanlıyım ki. Oh, affedersiniz, bir dakika.
İlkokulu bitireli 9 yıl oldu.
Efendim?
Şu kadarcık okul çocukları bile biliyorlar bu numaraları.
Yani bana inanmıyor musunuz?
Hayır.
Eskiden buraya hep yalnız gelirdim. Bir gün karşıma çıkıp beni sevecek, benim de sevebileceğim kızı düşünür, tek başıma hayale dalardım. Hayalimdeki kız sana benzerdi.